Tanesini ayırabiliyorsan ayır, ben kendi alırım.
Sana bir şey diyeyim mi? Al senin evin önüne koyuyorum. Nasıl kurabiliyorsan kur. Kuramazsan marangoza verirsin, o sana kurar ya.
İyi eyvallah. Tamam.
Garajına atıyorum. Ah! Ateş edildi.
Oğlum ne oldu la?
O ses neydi?
Siktir. Siktir. Biri ateş etti.
Geliyorum.
Çok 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 yakın.
Hangi salak ateş etti?
Aşırı yakın, aşırı yakın. Evlere girin ya da bilmiyorum. Bekleyin.
Bek amına koyayım, ne oluyor?
Atla Carlos, atla ama.
Dikkatli olun ha.
Ya sen rahat ol, bir A K'yi elime ben bir alayım da şu A K'yi.
Sıkıntı yok kral. Bas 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 bas.
Neyse ama bir şey olsa çantadan çıkartırım.
Kullanmayı becer de.
Hallederiz.
Çok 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 yakından geldi, hatta sınırlarımızın içerisinde gibi.
Dadi dadi.
Oğlum burayı kapatmak gerek.
Bu taraftan mı geldi?
Buradan bir yerden çok yakında, evet. Tamam, temiz.
Amına koyayım, bence J- Jack'in evinin oradan geldi.
Harbi misin?
E, bence.
O zaman hızlı bir manevra.
Aa,
Oğlum şuradan geçerken korkuyorum.
harbi ama.
Dönüyorum hemen. Lan Jack!
Lan ne oldu la Jack?
Bilmiyorum, biri silah sıktı dostum.
Duydun mu?
Nereden?
Evet duydum. Bilmiyorum,
Tamam tamam.
Ne nereden?
benim bu ileriki yerlerden geldi. Yani şu
İleriden mi geliyor?
Gel
taraftan geldi.
Tamam.
gel gel gel.
Evet, ileriden geldi.
Bekle şunu çıkarayım bir çantadan ya.
Bin bin amına koyayım, çantana sokayım.
La dur amına. Atla.
Benim bu arada yeni bir şey öğrendim.
Ne?
Göstereceğim birazdan.
Tamam.
Devam et.
Lan çalışamam bunun aküsü ya. Şunu vereyim de bir aküyü doldursun, şarj etsin bizim mekanik.
Oo.
Damn. Burada bir yerde o zaman.
Lan biri var mı la?
Ne bileyim ya.
Etrafta biri var mı?
Burayı da kapatmamış bunlar. Allah'ım. Buralarda kimse görünmüyor yani şu anlık. Ama gerçekten sınırlarımızın içinde herkes uyarmalıyız duymayan varsa. Diğer sokağa gidiyorum o zaman. Aa, acıkmaya başladım yavaştan da.
Ben de açım başladım.
Shit! Birisi var. Yeni vurulmuş.
Dur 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 alalım alalım dur.
Hop hop dur bende. Artık riske girmek yok.
Çantası benim.
Düştü.
Çok iyi.
Hop hop çantam hiç yok. Bir şey diyeceğim. Cam kırılma sesi geldi. Oo, şş. Ateş etmemeliydik.
Kim bu?
Lan birileri geliyor. Amına koyayım, biz niye ateş ettik? Of, çok güzel parçaladım.
Oğlum zombiler geliyor oğlum.
Gelenler var.
Oha.
Oğlum ne oluyor? Destek çağır. Siktir.
Çağır sen.
Düştü. Amına koyayım ya.
Amına koyayım.
Bunlar harbi sese. Oo. Bıçak saplı, saplı bıçağı çıkarttım.
Tamam.
Ha. Kanka. Şşş. İleride beş tane var.
Hı.
Al çantasını, sen aldın mı çantayı?
Oy.
Kurşun geçirmez polis yeleği. Al amına senin olsun.
Ah, aldım, aldım. Çantayı mı?
Bizimkilere çabuk haber verelim gel.
La.
Şşş.
He.
Ne var mı?
Ahbap.
Var var.
Yok.
Girelim mi?
Hayır.
Tamam, bekliyoruz.
Gel oğlum gel lan gel. Amına kodum benim.
Arkadaşlar e, dışarıda e, silah seslerini duydunuz mu
Elim elime bak.
Ee, kanka.
bilmiyorum.
Evet.
Ama dışarıda gerçekten silah sesleri geldi. Gittik bir, yani bir düzineden fazla zombi vardı neredeyse. Yarısını kestik. Dikkatli olun, silahlı insanlar sınırımızda olabilir. Biz devreye geziyoruz şu anlık.
Beni niye
Tamam yardıma geleyim mi?
Güven.
çağırmıyorsunuz?
Yo yo biz kestik zombileri ama herhangi bir durum içerisinde korna basacağız.
Yok yok, sıkıntı yok.
Kornayı duyarsanız gelin direkt yardıma. Şu anlık yok gibi.
Bir şey müjdeli haber.
Evet.
Bir bakar mısın kardeşim?
Ee, Toprak.
Aa lan kolu var adamın.
İn in.
Dur dur.
Uy.
Oğlum nereden? Doktorum?
Doktor bey razı olsun.
Aa.
Evet.
Doktor bey, Allah razı olsun.
Ee, ben buldum.
Tanrı razı olsun.
Tanrı.
Bir şey soracağım.
<laughs>
Ee, nasıl yaptınız protez kolu?
Ne Allah mı?
Siz ona...
Ee, aramaya zaten çıkmıştım.
Aa. Siz zaten altı yedi gündür yoktunuz burada. Doğru.
Evet. O kadar oldu değil mi?
Haklısınız. Sesler var, atla.
Artık.
Yürü yürü.
Fort in, fort in.
Forty.
Lan.
Uuu, la dur dur.
Dur oğlum lan. Of. La.
Kolum sakat.
Ahbap dikkat et arkana.
Aman okudumun topları sizi.
İyisin. İyisin. Değil mi?
İyiyiz iyiyiz de birisi ölmedi sanki ama.
Siktir. iki, dört, altı, sekiz. Bir düzine var üstte neredeyse.
Harbi mi? Dur bakayım mı? Alırız ya, gel amına koyayım. Bunlar ooo sola bak.
Alamayız. Bir tane daha. iki düzine var.
Bir iki, iki grup var, iki grup var.
Siktir peşledik. Çünkü yani dediğim gibi geldik.
Tamam.
İlk şunları hallediyoruz.
Kal oğlum kal.
Gerçi arkamız da gelebilir.
Oha!
Oy.
Dikkatli. Bengos o kadar yaklaşma arkamıza.
Daha var burada.
Evet daha var.
Tamam.
Ben şunun önünü bir kapatayım da.
Oh, dikkat et Richard. Bir tık fazla var sanki.
Ne? Sal sal. Adama sal da sıkıntı çıkmaz.
<laughs>
Kürek var.
Kürek mi var? Oo, kot short çök amına. Çök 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 çök. Burada da kürek var.
Ben de çökeyim azıcık o zaman.
Küreğe de aldım.
Oğlum bu arada.
Bu şekilde bazı şeyler yaptık. Bunun devamında zaten artık duvarları çekeriz yavaştan. Şimdi biz bir şey e, konuşuyoruz bir süredir Ford'la. Ford'un bir askeri birliği Ford'u almaya gelecek.
Hmm.
Di.
Allah Allah.
Ne?
Bizden haberleri var. Bizim on kişi olduğumuzu biliyorlar. Daha fazlayız da on kişi olduğumuzu biliyorlar. Ford bunlarla bayağıdır telsizden konuşuyor. Bunlar bayağı Louisville taraflarından büyük bir ekiple, en az bizim kadar büyük bir ekiple buraya yola çıkmış ama bayağı sağlam.
Hmm.
Yani askeri teçhizatlar olsun.
Yani karantina düşmemiş mi?
Aynen.
Ha, bayağı sağlam.
Düşmüş fakat ekip olarak yani dağılmış artık. Hani oradaki şeyler, askerler artık ölen olmuş, ölmeyen olmuş yani. Orada bir tane, orada bir tane
Hmm.
Hayatta kalanlar var yani.
aynen hala var tabii ki. Bir grup var. Bilmiyorum sayısını. Ben sen bilmiyorsundur bence Ford. Sen diyordun bana söylemiyorlar hiçbir şey falan. Telsizden sonuçta.
Evet.
Sayısını biz de bilmiyoruz ama sağlam bir ekiptir yani, teçhizatlıdır. Bu adamlar buraya doğru gelirken ee, Riverside yakınlarında kamp
Teşekkür nasıl yapıyorsun lan onu?
Kemer bakalım.
kurmuşlar. Değil mi Ford? Öyleydi sanırım.
Hı.
Evet. Evet.
Kurdukları kampta e, Ford'la haberleşirken arkadaşlar,
Bende niye olmuyor? Tamam tamam.
Ford'la haberleşirken e, bir çatışma olduğunu söyledi Ford. Yani Ford'la telsizden konuşurken bayağı silah sesleri patlamış.
Hı hı.
Sonra telsizi kapatmışlar.
Haydi.
Devamlı Ford sen anlat işte, yani sen söyle ne olacağını, ben bilmiyorum. Konumu da bilmiyorum. Adamları da bilmiyorum.
İşte <clears throat> ben bunlarla telsizde konuşurken bunlar hani konumun Riverside taraflarında bir geçici kamp kurduklarını söyledi. Ee, telsizde konuşurken arkadan normal olmayan sesler geliyordu. Silah sesleri vesaire. Ee, daha sonra <clears throat> işte ben bunlara dedim yani burada tek ben yokum, en az bir en az bir on kişi var dedim. Yani onlar şey de söyledi. Tam koordinatları tahminimce şey tarafları, çünkü e, virüs çıkmadan önce orla, oralara yakın bir yerdeydi bizim birlik. <clears throat> Orada bir tane nehrin yakınında e, böyle boş bir tam kampa uygun bir şey vardı. Boş bir çimlik arazi vardı böyle. Orman biraz içinde, yanından bir patika tarzı yol geçiyor. Orada olduklarını varsayıyorum. Ve şey işte bunların hani gelebileceğini pek düşünmüyorum. O yüzden benim görüşüm biz gidelim, orada ne olmuş ne bitmiş bakalım.
Peki
Çünkü e, evet.
Mantıklı ama bir şey sor.
Evet.
En son ne zaman konuştunuz?
En son dün çağrı geldi.
Bugün ulaşabildin mi onlara?
Hmm.
Bugün denedim de olmadı.
Harbi mi?
Yani evet, çekmiyor telsizleri.
Umarım iyilerdir.
Ya da pilleri sökülmüştür.
Olabilir.
E peki bunun için bizim grubu tehlikeye at- atacağız mı?
Yani şahsen bu askeri bir grup
Sonuçta askeri teçhizatlardan ve askerlerden sorumluyuz.
Askeri işte.
şimdi. Bu adamlar belki bizim hayatımızı kurtaracak. Gittiğimizde en azından onlardan kalanlar olursa belki onlar bizi bir yere yerleştirebilirler. Bu tam tersine
Yolda başımıza belki bir şey gelse Riverside'den çıkacağız ama o sıkıntı.
Riverside'dan çıkacağız, evet. İşte o benzinlik tarafından biraz daha ilerleyeceğiz. Önceden gitmediğimiz yer sadece ama yani benzinlikten biraz daha ilerleyeceğiz. Evet, sonuçta Riverside'da bugünler motorcu grupları görüyoruz çok fazla. Tanımadığımız. O Martin Bey, biraz geciktiniz ama ben okeyim.
Ben de.
Oylayalım. Bengalus,
Varım.
siz, Carlos. Yani şahsen ben kendim yorumumu yapayım. Bana mantıklı gelmiyor ama yani benim şahsen götüm yemiyor ama karşımızdaki kişiler asker olduğu için oraya gittiğimizde bizi korurlar diye düşünüyorum.
Bana da mantıklı gelmiyor ama siz varsanız ben de varım yani.
Ben de o ihtimal dayanarak
Ya şimdi şöyle, Riverside'da biz hep geziyoruz. Riverside'da başımıza en sonu bir şey gelecek. Belki bu bizim için bir dönüm noktası olur.
Tamam, okeyim ben.
Peki ya gittiğimizde öldülerse ne olacak?
Tamam o zaman. O ihtimali hiç aklıma bile gel şey yapmak istemiyorum bu arada.
Kalanları toplarız yani.
Oho, bu araba böyle istop ediyorsa ineyim ben amına koyayım. Korkuyorum şu an ben.
Sakin sakin.
Oğlum neyi sakin? Benim can güvenliğim yok.
İleri, ileri, il...
Senin arabanın arka koltuğunda şeyindeyim ya.
Peki arabanın önü dolu mu?
Abi işi, işin şakası olmaz yani. Benimki böyle istop ediyor diye getirmedim ya.
Bunlar orada var.
Aha.
Arkadaşlar durur musunuz ya? Ben bu çocuğun ağzına sıçayım gerçekten. Hocam,
Reza.
buradan sağ yap. Çünkü tarif edilen şey nehir. Sağ tarafımızda nehir var. Burada boş arazi.
Öyle mi?
Aynen, gir dümdüz. Boş arazi yeri burası.
Tamam.
Kamp burada olması lazım yani.
Düz devam.
Patikayı da takip edebilirsin. He.
Evet.
Sağ tarafımız ve sol tarafımız bozkır full. Etrafımızda buralarda olmaları lazım diyor bizim eleman.
Tamam.
Shit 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 shit, sağ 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 sağ, dur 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 dur.
Evet evet o
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, çok zombi var.
Hayda.
Dur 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 dur.
Oo!
Ahbap ne yapacağız? Gitmeyin, gitmeyin,
Oğlum buna
Bu ne?
gitmeyin.
Oo oo
Şaka mı bu?
Arkadaşlar geri gelin, geri gelin.
oo oy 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 oy. Gel geri gel geri gel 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 gel.
Sıkma bence var ya, yakın mesafeyle oynayalım şu anlık.
Siktir.
Bir zombiye çok dalmayın ve zombilerin arkasına fazla geçmeyin. Çok da ileri gitmeyelim. Onlar bize gelsin. Geri oyna. Dostum askerler bitmiş.
Geliyor.
Geri oynayın, geri oynayın.
Anam.
Hayda.
Gitmeyin Ford.
Gitmeyin.
Gel gel gel.
Bırak onlar bize gelecek zaten, gitmeyin.
Geri dur.
Gelin Ford, şu an
Ama ileride daha
Pompalıyı kullanayım mı?
ileride olan sensin, lanet olsun, gel şuraya.
Ben alışık değilim.
Ben de değilim bu kadarına.
Hadi.
Sanki birimiz alışıyoruz.
Tamam, geri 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 gel, araçlara dön.
Yavaş yavaş.
Gel araçlara.
Yavaş yavaş gel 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 gel.
arabanın yanından geliyor.
Tamam. Şimdi birazcık dağılalım hilal taktiğiyle geleni vurun.
Arkamızı kollayın bu arada.
Biraz da geri gelin, geri gelin.
Tam ben arkaya bakıyorum.
Aynen arkaya bak sen.
Tamam, Ford'la ikimiz arkaya bakalım.
Bengal sen de aynı. Bir zombiye çok fazla dalmanıza gerek yok ama yine de dalın. Çünkü çok zorlar.
Arkadan girme, arkadan girme.
Girmiyorum zaten, sadece bakıyorum.
Tamam Bengalus, ben de senin arkanı kolluyorum şöyle.
Oha çıplak. Bodyci. Tamam tamam ilerleyin.
Yavaş yavaş gel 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 gel.
Ahbap çok
Gel geri az.
Bana doğru gel.
fazlalar ya. Oo çok güzel. Evet doktor uzaktan vur. Çok iyisin be.
Öldü.
Bak şahsen bu
Bunu nasıl kullandığı hakkında hiç fikrim yok.
benim de. <laughs>
Bengalus gel.
Gel.
Oo, şurayı da halletmemiz lazım.
İyisiniz iyisiniz doktorum.
Şurayı da
Gerçi
Oğlum bu
halletmemiz lazım.
ahbap silahları çeksek mi bilmiyorum da.
yağmur ne ya? Kanka.
Ya burayı silahla hallediyorum ben.
Emin miyiz? Konusunda oğlum.
Yapmayın, yapmayın.
Çekin ya silahları. Etrafa çok dikkat edin. Arkanız gelebilir. Doktorum dikkat.
Dikkat et.
O geliyor.
Tamam. Dur dur
Tamam.
Gerek yoktu ama.
tamam, sakin ol, sakin ol.
Etraf dikkat.
Sakin ol.
Tamam. Burayı bir abluk altına alalım. Gelenleri artık yakın
Tamam.
Tamam.
mesafeyle hallediyoruz.
Bekle.
Hı hı.
Mermi durumu nasıl?
Bence de.
yedi mermim mi kaldı?
Bakıyorum etrafa.
Tamam.
Şurada bir tane var.
Ağaçların içinden gelebilirler.
Tamam, artık bundan sonrası yakın mesafede.
Ben alayım mı onu? Carlos.
Ne bilmiyorum.
Gidiyor zaten.
Alabilirsin Bengal.
Al.
Lan oğlum sakin ol Yiğit, bir hepsini alma.
Yiğit kim kral?
Oğlum yerlerde arabanın, arabanın altına bak, arabanın
Çok iyisin, çok iyisin.
Oo, oha çadırlar gitmiş.
Çok iyisin.
Yıkılmış çadırlar.
Deniyorum bir şeyler.
Arkadaşlar ara e, çadırlara ne oldu?
Kafasını da patlat, kafasını da patlat.
Oo arkadaşlar bir dakika toplanın be.
Yıkılmış çadırlar.
Çok iyi.
E, analiz yapalım.
Ha.
Gelin yanıma. Bir loot'a
Evet.
Tekneyle, tekneyle.
geçmeyin biz.
Kodumuz
Bir durun ya.
Ee, doktor bir
Ha.
ölmüyor.
Sıkıntı yok.
beni bir şey bakabileceğim mi ya?
Yerdeyken space'le kafasına vur.
Toplanın be arkadaşlar. Arkadaşlar.
Tamam.
Göster bakalım.
Elim, e, kolum.
Ford.
Anladım.
Evet.
Üzgünüm dostum.
Yapacak bir şey var mı?
Bence yok gibi yani ama şimdi bunlar deme eminiz.
Bence de. Evet burası.
Bayağı asker var.
Künyelere baksana Ford.
Bir dakika, bunlar vurulmuş.
Vurulmuş mu?
Zombi ısırığı yok.
Siktir.
Nasıl vurulmuş?
Ha.
Nasıl yani?
Bunlar salaklar kendilerini mi vurdular acaba?
Ko- kurşun yarası var. Ee, tamam.
Niye kendilerini vursunlar ki?
O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar.
Ah, şu anlık daha iyi olman lazım.
Hı hı.
Bunların M dörtlerini M dörtlerini alalım hemen.
Ağrı kesicim vardı.
M dörtlerini alın üzerlerinden.
Ağrı kesici al.
Nerede silahları?
Var burada.
Tamam, bende var, bende, bende var, bende var.
Silahlarını kim aldı?
Ben işte.
Silahları nerede?
Silahları yok mu?
Yerde bir anahtar buldum.
Silahlar yok ki ama.
Ahbap burada bir tane shotgun var. M dörtler yok. Araçlara baksanıza bir kontrol sağlayın.
Yağmalandı herhalde.
Carlos Bey'in, Carlos Bey'in belki bu arabanın anahtarı olabilir.
Araçlarda yok ki ama.
Bir dakika dur.
Diyorum.
Matara var.
Aman tanrım.
Ne oldu? Aman tam.
Hadi gidiyor.
Dur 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 ahbap dur.
O yok artık.
Nereye gidiyorsun? Onun sürmesini biliyor musun lan bir dur.
Oğlum aynı araba, araba gibi işte la.
Ahbap bir şey soracağım.
Lan neresi araba gibi Allah'ını seversen.
Şimdi bir bunun şeyine girmeyin. M dörtleri nerede bu adamların?
Ha. Bilmiyorum. Normalde olması gerekiyor.
M dört. Yok
Yani çünkü bir askerin
İnsanlar tarafından
yani yiyecek var, içecekler
bence de...
yapılmış bir
var, kolalar var.
Ahbap size bir şey diyeyim mi?
M dört harici her şey var burada.
Bence bunlar silah yoktu. Ama Ford'un dediği kadarıyla vardı.
Dostum,
Ahbap.
bunlar vurulmuş diyorsan
Ya oğlum bunlar silahsız yola çıkmaz.
silah sesleri geldiğini söyledi.
Ahbap bu nasıl bir şans?
Demek ki var.
Torpidodan bunun da anahtarı çıktı.
Yok artık.
Oğlum bunlar silahsız gelmez.
Onlar silahsız gelmez mi diyorsun?
Sen beni dinliyor musun? Evet bunlar silahsız gelmez.
Ahbap o zaman bizimkileri vurmuşlar.
dostum bunlar vurulduysa demek ki bunları vurmuşlar.
Şu hamura bir bakalım ya.
Var mı?
Hamura bakın. Bunun motorunu sökmüşler.
Hamura bakın be.
Onu şimdi dolduracağız.
Uf, şu düştüğümüz hale bak ya. Ölü yağmalıyoruz amına.
Ölü yağmalamıyoruz ahbap, ben gömüyorum şahsen.
Tamamdır.
Asker yağmalanmaz onlar. Bak, bu ne ya? Başka var mı? beş tane miymiş?
Doğru.
Hı hı.
Yani zombileşme şeyi onlar.
Kanka şu
Yani
Buyurun.
tentiye, tentiye aracın üstüne örtebilir misin?
kimisinde ısırık yok, mermi izi var. Artı araçlarda da mermi izleri var.
Bir, ama bir şey söyleyeceğim. Biri ara...
Bunu örtemezsin, örtebilirsen
Aha. Ha evet evet.
Yani şu arabanın da motoru inmiş. Bence bunun biri insan yapmıştır diye düşünüyorum.
Veya şeydir yüksek ihtimal.
Yani.
Evet.
Yağmalanma olayı var bunda.
Silahların olmaması da yağmalanmanın bir göstergesi.
Oğlum hangi araç çalışıyor amına koyayım?
Şu şu beyaz araç çalışıyor.
Buldum.
Tamam şimdi.
Oğlum anahtarı bende de var.
Mantıklı.
Torpidoya koyuyor.
Oğlum anahtarı zaten ben buldum. İlk çalıştıran benim ama.
Oy.
Anahtarı bende vardı zaten oğlum ya.
Hadi hadi hadi.
Nasıl sende var?
Oğlum yoruldum hadi la.
Kanka askerim ya ben.
Ya dostum neyin kavgasını yapıyorsunuz?
Gidiyoruz hadi hadi.
Hadi daha.
Martin'e söyle amına.
Yavaş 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 hadi go.
Yok oğlum bu araba benim.
Bilenler önden gitsin.
Ahbap.
Eminim.
Araba benim olayını bir kesin. Bunların hepsi ortak araçlar. Herkes burada bunlar için canlı riske attı. Al tırı da gitti çarptı o mal kimse.
Malam bak sürücüye baksana.
Oğlum yavaş.
Devam et devam et.
Bir konvoy düzeni oluşturalım dur. Arkama geç, senle ben başka yolu kullanacağız, bekle. Şey iki araç. Tamam gelsin kamyon.
Evet.
Arkadaşlar siz ikiniz bu yolu devam edin. Dört araç gidersek eze eze gideceğiz. Siz ikiniz arka arkaya gidin, biz başka yolu kullanacağız. Çok zombi ezeriz. Gel Carlos.
Tamam.
Ee, şeyde buluşalım.
Gel.
Ee, giriş var ya, ya yaptığınız kapı.
Tamam.
Oradayız. Hadi gel Carlos.
Şu geyiği çimen.
Anlıyorum. Evlerine git bakayım be.
Dur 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 doktor geliyor, doktor geliyor.
Aa, aa geldiler geldiler.
Ahbap.
Ya oğlum. La doktor kaybolmuş bu Ford var ya gerizekalının teki ha. Harbi diyorum bak.
Oğlum
Ahbap nerede?
Oğlum.
Grup nerede?
neredesiniz siz?
Geç geç geç.
Gitti Ford'u arama şey ne diyorum doktor arama gitti.
Ya ahbap bu arkadakiler kim? Bir gelsin şu kamyon.
Ya Ford arabayı sikti amına koyayım, arabayı sikti.
Kamyon dur be.
Ha.
Ahbap. Ee, biz diyoruz ki kapının girişine gelin. Siz kapının girişine gelmeyince biz de sizi aramaya gelmiştik.
Hayır, ne oldu biliyor musun? Olayı ben sana anlatayım.
Ne oldu?
Benim araba istop etti.
Durdurun bir şu kamyonu ya.
İstop edince dur dur bir. Motorunu kapat.
Bekle.
Evet.
Motorunu kapatsana şu kamyonun.
Bir dur.
Kapattım.
Ha. Şimdi şöyle bir şey var. Benim araba istop etti yine yolda. Alan yanımdaydı. Bu ikisi kamyondaydı, tamam mı?
Hı.
İstop edince araba frenleri de gitti. Frenler frenler her şey patladı arabada. Girdik biz direğe.
Motor yüzde kırk dört ne?
Direğe bak.
Oğlum araba aldığımızda
Vura.
Şu an hala da kafamda bir dönme var.
böyleydi.
Oğlum aa, nerede aldın da öyle, öyle amına koyayım.
Baş ağrım var.
Oğlum.
Ondan sonra tam yolun ortasına düştük.
Tamam.
Araba çalıştı. Tam ara sokaktan kaçıyorduk. Duvara girdim yine. Baş ağrısı vardı çünkü.
Lanet olsun. Doktoru nerede bıraktınız?
Doktor kaçtı.
Evet, doktoru bul.
Arabanın etrafını zombi sarınca doktor kaçtı.
Tamam bekle.
Buradan sesi geliyordu.
Doktor diye bağırın herkes.
Doktor!
Doktor. Aa
Aa doktor!
Alo.
doktor doktor doktor.
Doktor doktor doktor!
Doktor doktor doktor.
Araçta yer yok.
Oğlum bu çocuğa nasıl bir yer yok ama.
Hadi çocuklar.
Oğlum silah sıkayım mı?
Dünyanın son gününde hep birlikte ne yapıyoruz?
Hayır, sakın burada.
Dur, anahtarı yok.
Doktor iyi misin doktor? Doktor yanımda dur.
<laughs> Yorulmaktan devam ediyorsun sen.
Yanımda dur. Yanımda dur doktor. Doktor yanımda. Silah sıkmak zorundayım. Silah sıkmak zorundayım.
Hayır hayır, sakın şehirde silah sıkmayın.
Sıkma sıkma sıkma.
Burada çok sıkıntı.
Burası full aile.
Eve
Ay hadi hepsini
Doktor kafayı yemiş.
geçin çabuk.
öldürelim.
Ahbap gidin. Gidin. Sadece gidin. Gidin.
Tamam bin bin bin. Anahtar yok. Anahtar yok.
Ahbap.
Koy anahtarı.
Gidin.
Tamam doktor doktoru bin.
<laughs> Hiçbir yere gitmiyorum evlat.
Doktor bin.
Anlamı yok zaten.
Doktor hemen bin. Doktor bin bin.
Hadi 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 bin
Mürşit ne yapıyorsun orada?
Görüşürüz Carlos.
bin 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 kafayı yedi bu. Hadi bin bin şu
Ahbap araçta yer yok.
Nereye oğlum?
arabaya.
Ben gelirim, ben gelirim, siz gidin.
Doktor bin artık bin.
Sen neyim sen neyim sen neyim sen neyim?
Biner misin?
Ahbap araçta bir kişilik yer var, git sen de.
Tamam sen burada kal.
Sen neyim dostum sen neyim?
Gelir geleceğim sana. Isırıldı mı doktor? Bir şey var mı?
Tamam.
Neredesin amına koyayım dostum?
Arkadaşlar eve gidin. Jack eve gidin, bizi alırsınız ikinci turda.
<laughs> Bir şeyin önemi kalmadı.
Ya da siz gelmeyin, biz döneceğiz. Olsun. Jack bin arabaya.
Jack git oğlum, Jack git git.
Ben sizi bırakmam kardeşim.
Ahbap ya. Aman. Doktora ne olmuş?
Tamam biz döneriz, şu yoldan döneriz.
Gelin.
Doktor kafayı uçurdu kafayı.
Nasıl ya?
Delirdi o adamların, o askerleri gördükten sonra kafa gitti onda.
Ciddi misin?
Evet, yolda gelirken full paso konuşuyordu.
Adamın tek umudunu da yitirdik. Adamın tek umudu vardı zaten ya. Yazık oldu.
Çok yorgunum bu arada söyleyeyim.
Ben de öyleyim ya.
Dikkat et.
Ben şunu çıkaracağım, çok sıcak.
Şöyle etrafa bakayım da.
Feneriniz varsa açın. Feneriniz varsa açın.
Açık benimki.
Var var benim. Askeri var bende bak.
Geri geri geri.
Aha bizi almaya geldiler. Buradayız buradayız buradayız.
Tam buradayız buradayız buradayız.
Teşekkür ederim ahbap.
Bin bin bin. Dostum.
Doktor iyi mi?
Bak.
Doktor çok kötü.
Böyle olmasını ben de istemezdim be.
<laughs> Anlamıyorsun. Yaptıklarımı bilmiyorsun.
Ne yaptın?
Anlamıyorsun. Anlamıyorsun.
Anlat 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 anlat.
Bilmiyorsun. Almıyorsun.
Anlat anlayalım o zaman.
Sadece öldür beni.
Hayır. Öyle bir şey olmayacak. Anlat o zaman.
Lütfen.
Tamam anlat, öldüreyim. Bak çektim silahımı.
Anlattığım zaman beni öldüreceğine söz veriyor musun?
Evet. Veriyorum.
<laughs> Araştırmalar.
Evet.
Size anlattığım.
Hiçbiri pek de masum diyebilirsin zaten. Normaldir, araştırma bunlar. <laughs> Ne kadar masum olsun beklersin ki?
Tuvalet nerede lan Martin?
Ne? Gel
Tuvalet tuvalet.
İşte
gel gel gel. Gel burada.
onlar da <laughs> kötü şeyler yaptı. Cidden kötü şeyler.
Eyvallah. Oğlum burası çok iyiymiş.
Ma- Masum siviller.
Çıkın oğlum lan.
Hepsi çığlıklar atarken ben
Kapıyı kapatayım.
Eyvallah.
sadece onları <laughs> o yaratıkların üstüne attım.
Ahbap herkes kötü şeyler yapar. Anladın mı beni? Ahbap.
<laughs> Çocuklar, yaşlılar hepsi.
Sakin ol, beni dinle, beni. Ahbap ben de böyle. Beni bir dinler misin? Bak ben de kötü şeyler yaptım. Tamam mı? Herkes kötü şeyler yaptı. Ama bunu atlatmak zorundayız.
Senin yaptıkların bir aileyi dağıttı mı ha?
Zorundayız.
Onlar çığlık atarken sen sadece kağıt ve kalem alıp not aldın mı ha?
Hayır.
<laughs> İşte ben yaptım.
Benim yap. Ahbap ben mahallede yaşayan bir
<laughs> Çığ, yardım çığlıklarının orada s- sadece izledim.
Ahbap ben yani e, benim hiçbir sikim yok.
Sadece.
Ben bir sik değilim. Sen doktorsun yani. Senin yaptığın şeyler tabii ki daha kötü olacak. Sen de kötü şeyler yaşıyorsun.
Lan bir ağaç kesilmedi mi lan?
Ama bu da bir saplandım mı çekin.
Evet, el baltası. Tamam, kestim.
Hı.
Lan oduncu olacaktı ya.
Dinlenin, dinlenin.
Ben dinleniyorum.
Oraya kaç duvar lazım dersen oraya üç duvar lazım diye hatırlıyorum. üç duvar içinde üç, altı, altı kütük lazım olur diye düşünüyorum.
Güzel. Hadi gidelim. Al eşyalarını.
Tamam.
Dur dur.
Oğlum nereden? Doktorum?
Doktor bey razı olsun.
Aa.
Evet.
Doktor bey Allah razı olsun.
Ee, ben buldum.
Tanrı razı olsun.
Tanrı.
Şey.
Bunları bende vardı zaten oğlum ya.
Hadi hadi hadi.
Nasıl sende var?
Oğlum yoruldum hadi la.
Kanka askerim ya ben.
Ya dostum neyin kavgasını yapıyorsunuz hadi daha.
Gidiyoruz hadi hadi.
Yine bir kesin, bunların hepsi ortak araçlar. Herkes burada bunlar için can.